Evet sevgili terazi burçları, 3 ila 9 Nisan 2022, pardon 23, 22'de <laughs> kalmışım ben. Haftalık burç yorumları için buluşmuş bulunmaktayız. Haydi şöyle kartımızı, şöyle taşımızı kenara alalım ve kartları karıştırmaya başlayalım. İlk olarak pazartesiyle başlıyoruz. Pazartesi gündemimiz biraz üzücü galiba sevgili terazi burçları. Evet, üzüldüğümüz bir konuda karar vermemiz gerektiğini söylüyor kartlar bize. Çok uzun süredir düşünüyormuşuz. Hatta kayıpla kazanç arasında bir yerde gidip geliyormuşuz. Ama yepyeni bir başlangıç yapmak için bugün çok uygun bir gün dediğim bize kartlar. Salı gününe geldiğimiz zaman ise artık üzülsek de üzerimize düşen o adımı atmak zorunda olduğumuz ve yapmamız gerekenleri yaptığımız bir gün olacak. Üzülebiliriz, bazı şeyleri bırakmak zorunda kalabiliriz ama ileride mutlu olmak istiyorsak kafamızdaki o dönüp duran düşünceleri bir kenara bırakıp artık gerçekten yapmamız gerekenleri yapmamızı gerektiğini kabul ettiğimiz bir gün olacak Salı günü. Çarşamba gününe geldiğimiz zaman ise biraz üzerimizde bir baskı hissedebiliriz sevgili terazi burçları. Bu baskı bizim bilinçaltımızdan kaynaklanan korkular olabilir. İşle alakalı yoğun bir dönemden geçiyor olabiliriz. İnsanlarla aramızda bir uyum sorunu yaşıyor olabiliriz. Aile ilişkilerimizde biraz bir durgunluk söz konusu olabilir. Perşembe gününe geldiğimiz zaman ise biraz daha artık hava elementi temsilcileri hep böyle girişken, atılgandırlar ya. Burada biraz daha kendi içimize döndüğümüz ve etrafı incelediğimiz, biraz böyle bütün seçenekleri değerlendirdiğimiz, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şu tarafa mı gitsem, bu tarafa mı gitsem diye hem duygusal dünyalarında hem de his dünyalarında biraz böyle ikilemde kaldıkları günler devam ediyor diyebiliriz. Şimdi hafta güzel başladı ama enerjimiz gittikçe düşüyor mu? Ne? Bir bakalım Cuma günü ne verecek bize sevgili terazi burçları? Cuma günü gördüğümüz kadarıyla kafamızda bazı şeyleri bitiriyor olacağız ve ardından gelen bir rahatlama hissiyle ve verdiği kesinlikle biraz daha kendimizi güçlü hissedebiliriz. Cumartesi gününe baktığımız zaman ise kimi terazi burçları aşklarıyla ilgili çok güzel günler geçirebilirler. Çünkü aşıklar kartıyla değnek altılısı bize diyor ki sevdiceğinizden güzel haberler alabilirsiniz. Daha durgun ve içimize döndüğümüz bir hafta olduğu aşikar çünkü bir dolunay yaklaşıyor. Hepimizi etkiliyor bu dolunaylar biliyorsunuz. Eril dişil enerji fark etmez ama cumartesi günü terazi burçlarının birçoğu için muhtemelen aşk odaklı bir gün olacak. Ve son güne geldiğimiz zaman ise bizim karşımıza Evet. Ha, güzel, güzel, güzel. Bak burada ikilemde kaldığımız bir konuyla alakalı güzel bir haber alabiliriz sevgili terazi burçları. Bazı teraziler artık ektiklerini biçmek isteyecekleri ve duygusal anlamda kırılma yaşayabilecekleri bir sürece giriyorlar. Bilginiz olsun ama bu kırılma negatif bir kırılma değil. Çünkü yıldız kartı bize diyor ki bu kararı artık kararınız ne yönde olursa olsun bu kararı verdikten sonra sizin için bir yükseliş veriyor sevgili teraziler. Elbette güneş burcunuz, ay burcunuz, yükseleniniz bu terazi burcu olabilir ama lütfen yükselen burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Şu an burada enerjimiz kimle tuttu bilmiyorum ama özellikle aşk hayatında bir sıkıntısı olan varsa, artık karar veremiyorsa bıçak gibi keskin kararlar alabileceği bir vakte girmiş bulunmakta ve bu kararı aldıktan sonra da çok güzel bir yükseliş hayatına girmiş olacak dedi sevgili terazi burçları. Şimdi işaret kartlarımızdan da kartlar çekelim ve soralım. Bu hafta terazi burçlarının gündeminde almamız gereken mesaj nedir? İtibar ve yükseliş, bakın yıldızla birlikte geldi. Ne kadar mantıklı değil mi? Kartlar böyledir arkadaşlar. Tarot hele çok net. Sorularınız ne kadar netse cevaplarınız o kadar nettir. Hadi bakalım kartlar neler söylemiş bir bakalım. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir demiş. Evet, doğru bir karar alırsak canımız acısa bile sonunda bizim için bir yükseliş olduğunu verdiği kartlar. Dediğim gibi lütfen yükselen burcunuzu da dinlemeyi unutmayın. Zaten videonun sonunda seçtiğimiz kartlar görünecek. Oradan kendi yükselen burcunuzu da dinlemeyi unutmayın sevgili terazi burçları. Bütün güzel enerjilerimizi size gönderiyoruz. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.